Hacı abi merhaba. Bağdat hurma tatlısı.
Evet.
Meşhur.
Evet.
Abi dünya neden bizi kıskanıyor?
İyi olduğumuzdan dolayı kıskanıyor.
Evet.
Sevgi dolu bir ülkeyiz.
Evet.
Ondan kıskanıyorlar vallahi.
Böyle tatlı satıyoruz.
Biz Rabbimize şükürler olsun.
Değil mi abi?
Allah yolunda olduğumuzdan dolayı da kıskanıyorlar bizi. İnşallah onlar da Rabbimize dönerler.
Evet. Onlar da imana gelirler.
İslamiyet'i seçerler, imana gelirler.
Evet. Evet.
Öyle.
Merhabalar. Dünya bizi neden kıskanıyor yavrum? Sormuyor, söylemiyor. Dünya bizi neden kıskanıyor? Cevap yok. Size soralım.
Yok, bana sormayın abi.
Neden? Dünya bizi neden kıskanıyor?
Aa, dünya onu kıskanıyor bak. Şuradakini kıskanabilir abi. Onu.
Bak.
Abi bizi dünya kıskanmıyor.
Neden abi?
Anlatsam çok uzun uzun hikaye.
Uzun dinleriz biz abi.
Abi nedir? Gaye Nedir?
Dinleriz abi. Dünya bizi neden kıskanıyor?
Dürüstlüğümüzden kıskanıyor.
Evet.
Doğru gidiyoruz yani. Aslında doğru gidiyoruz.
Evet.
Ama yanlışlar bozuyor. Yanlış olan var tabii, olmaz mı?
Var mı? Mesela ne yanlış?
Gördüğün her çeşit insanda bir yanlışlık vardır yani. Şartlar. Önemli olan şartları ağır getiriyor.
Evet.
Hayat şartları ağır.
Yani Türkiye evet askeri güçte olsun, tamam ekonomik olarak biraz şu an sıkıntı yaşayabiliyoruz ama tüm dünyanın bizi tanıdığını düşünüyorum ben. Millet olarak ne olursa olsun birbirimize sahip çıkıyoruz. Örnek darbe girişimindeki bu milletimizin açığa çıkması, birbirimize sahip çıkmak. Bazı konularda evet aşağılarda olabiliriz ama en azından insanlar birbirini satmıyor bize kolay kolay.
Dünya Türkiye niye kıskanıyor? Türkiye'nin yeraltı kaynaklarından kıskanıyor. Daha madenlerinde kıskanıyor. Bizim çıkarttığımız bu doğal gaz dediğimiz şu anda onu kıskanıyor. Başka ne kıskanıyor? Bir de halkımızı kıskanıyor. Birlik beraberliğimiz var Allah'a şükür. Diğer ülkeler, Arap ülkeler gibi memleketimizi satamadık. Ülkemize sahip çıkıyoruz. Sürekli birlik beraberlik, kim ne olursa olsun bir Türkiye dedim o akan sular duruyor.
Bilmem neden kıskanılır.
Dünya neden kıskanıyor bizi?
Güçlü olduğundandır. Mesela ne bileyim askerleri olsun, insanı olsun, yani şehirleri olsun güzel. O yandan da kıskanabilirler yani.
Evet.
Kıskansın canım. Niye kıskanmıyor? Biz mi onları kıskanacağız?
Dünya bizi neden kıskanıyor? Son zamanlarda özellikle son 10 yılda yaptığımız çalışmalardan, başarılı işlerden dolayı kıskanıyorum.
Evet. Neler yaptık mesela?
Mesela savunma sanayi olsun, ulaşımda olsun, sağlıkta olsun.
Ben çalışıyorum, gitmem lazım. Patron kızlar.
Olsun abi ya.
Ne soracağım?
Bir dakika ya.
Ne soracağım?
Dünya bizi neden kıskanıyor?
<laughs> Neden kıskanıyor? Dünya bizi neden kıskanıyor bilmiyorum ki.
Neden güldün abi ya?
Güldüm çünkü kıskanıyor mu acaba?
Düşünüyorum. Kıskanıyor mu?
Düşün abi.
Kıskanıyor çünkü onlarda olmayan bizde var.
Ne var?
Onların tarihlerini yazabilmeleri için bizim tarihimizi öğrenmeleri gerekiyor.
Öyle mi diyorsun? Ondan mı kıskanıyorlar abi?
Bence öyle. Bence bundan kıskanıyorlardır.
Anladım. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hayırlı günler.
Vallahi Türkiye'de gelişim olduğu için ekonomi olsun.
Türkiye'yi. Evet. Evet.
Yani o yönden dünya bizi kıskanıyor.
Siz ne diyorsunuz abla?
Bence halkımız birbirine tutkun olduğu için.
Dünya bizi neden kıskanıyor?
Abicim dünya bizi neden kıskanıyor biliyor musun?
Yok bilmiyorum abi. Onun için soruyorum.
Dünya bizi ekonomi bakımından olsun, sağlık bakımından olsun.
Evet.
Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'yi güzel yönettiği için.
Evet. Evet.
Onun için kıskanıyor. Kendi silahımızı kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Kendi uçağımızı kendimiz yapıyoruz.
Kendi oyuncağımızı kendimiz satıyoruz.
Aynen. Bütün her şeyi kendimiz yapıyoruz. Ondan bizi kıskanıyorlar yani.
Evet. Bu oyuncağı mesela Almanya'da satamazsın abi.
Türkiye'nin geleceği satamazsın.
Amerika'da satamazsın.
Aynen abi, doğrudur abi.
Neden satarsın ki? Değil mi?
Yani bizim Türkiye'miz ekmeğimiz de boldur bizim Türkiye'mizde, paramız da boldur, suyumuz da boldur.
Satamazsın.
Allah razı olsun Cumhurbaşkanımıza.
Almanya'da satabilir misin bunu mesela abi?
Satamazsın abi.
Neden abi?
Yasak abi.
Yasa hiç gittin mi Almanya'ya?
Hiç gitmedim abi.
Mesela Amerika'da satabilir misin bunu?
Bunu da, hayır satamazsın Amerika.
Ama Türkiye'de satıyorsun abi.
Türkiye'de satarsın. Neden satarsın? Cumhurbaşkanımız bize izin veriyor. Ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz.
Kaç para kazanıyorsun abi günde?
Günde mi? 50 lira 60 lira para alıyorum.
50 lira 60 lira.
Aynen.
Yetiyor mu abi 50-60 lira?
Yetmiyor ama ne yapacaksın abi? İyi.
Ayda ne yapar?
Ayda 1,5-2 lira para yapar.
Süper abi. Daha ne olsun abi?
Yani Allah bereket versin.
Daha ne olsun abi?
Başka bir Allah başka bir şey istemiyorsun.
Yani dünya bizi kıskanır abi.
Kıskanıyor abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Aynen abi.
Dünya neden bizi kıskanıyor?
Dünya neden?
Ya da kıskanıyor mu?
Eşsiz bir reise sahip olduğumuz içindir.
Niye hanımefendi?
Eşsiz bir cumhurbaşkanına sahip olduğumuz içindir.
Evet. Ondan diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Dünya bizi yani kıskandığını zannetmiyorum ya.
Neden öyle düşünüyorsun?
Bence ekonomi ülkeler arasındaki bu kısır çatışmalar, birbirlerini baltalamalar, eğitim, teknoloji alanında çok gerilere doğru gidiyoruz. Yani doğruya eğitim çok kötü gidiyoruz. Yani sağlık o konu buna keza. Bu nedenle iyi bir konumda olarak düşünmüyorum yani çünkü dünya kıskanmıyordur ben zannetmiyorum.
Dünya kıskanmıyor mu bizi yani?
Çünkü ihtimal vermiyorum çünkü neden hani kıskanan ülkeler jeolojik silahlarını satmak için bir takım şeyler yapmak için yapıyorsa o kıskançlıkları varsa bilemem ama bu da dünyada insanlık şeyine yakışan bir olay değildir bence.
Teşekkür ederim abi.
Sağ olun.
Dünya büyük olduğumuz için kıskanıyor.
Mesela ne de büyüyüz? Çok büyüyüz.
Ekonomide bir iyiyiz. Ondan sonra ne diyeyim yani Türkiye şu anda büyük bir
Ülke diyorsun.
Ülke diyoruz, evet.
Evet, ekonomi nasıl?
Ekonomi bence çok iyi.
Çok iyi.
Evet.
Evet. Dünyaya biz bakliyat vereceğiz mesela, şu anda karar alındı. Mesela fakir ülkelere bakliyat yardım yapacağız.
Ya çiftçilerimiz çalışsa, insanlarımız çalışsa bizim veremeyeceğimiz hiçbir şey yoktur.
Evet.
Veremeyeceğimiz hiçbir şey yoktur yani. Yeter ki insanlar çalışsın yani. Biz tembeliz yani biraz.
Türkiye'yi ondan kıskanıyorlar yani.
Tabii ki kıskanıyorlar. Şu anda yani bundan 20 sene önceki Türkiye ile şu andaki Türkiye'nin arasında dağlar kadar fark var. Biz yıllar önce gidip de Almanya'da para dilenen insanlardık. Gidip Amerika'da para dilenen insanlardık. Ama şu anda çok şükür yani daha bir farklıyız. Ben 7-8 sene marketimi iflas etmeme rağmen hala şu anda iş yapabiliyorum yani.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ettim.
Biz çok güçlü bir milletiz.
Evet.
O yüzden bizi kıskanıyorlar.
O yüzden mi diyorsun?
Kesinlikle.
Dünya bizi kıskanmaz ki.
Kıskanıyormuş hanımefendi.
Dünya bizi kıskanıyor.
Evet.
Yok ya, kıskanacak hiçbir yerimiz yok. Bakın insanlara ne haldeler.
Ne alıyorlar hanımefendi?
Ne haldeler yani şu anda ekonomi altı. İşsizlik had safhada. O yüzden kıskanılacak hiçbir yerimiz yok.
Dünya bizi neden kıskanıyor?
<laughs> Tabii Almanya bizi kıskanıyor. <laughs> Ya yok, espri olsun da Türkiye tabii iyi yolda, iyi şeyler yapmaya çalışıyor.
Mesela neden kıskanıyor? Evet. Dünya bundan mı kıskanıyor bizi?
Yani tabii dünya biraz da söz geçiremiyor artık.
Evet.
Ondan yapıyordur.
Anladım. Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam.
Sağ olun.
Biz Türkiye çok iyi olduğumuz için.
Ne konuda iyiyiz?
Ya biz Türkiye'ye dürüstüz, iyiyiz, merhametliyiz.
Evet.
Çok şükür Müslümanız.
Ondan mı kıskanıyorlar?
Tabii ki.
Onlar da Müslüman olsun abla.
Olsunlar inşallah.
Dünya neden bizi kıskanıyor?
Dünya bizi kıskanıyor.
Evet.
Ben dünyayı kıskanıyorum ya. Ama kötü bakımdan.
Neden?
Üstünde onları üstünde dünyanın sonuna getirecek yaratıklar var çünkü. Keşke bende de olsa da benim de sonum gelse.
Mesela Türkiye'yi neden kıskanıyorlar mesela?
Türkiye'yi bence kıskanmıyorlar.
Neden?
Çünkü ekonomik olarak şu an sıkıntıdayız.
Evet.
Herkesin bildiği şekilde.
Evet.
Alım gücü vesaire her şey.
Yani keşke kıskandıkları yönde ilerlesek ekonomi tarafından. Keşke kıskansalar.
Ama mesela
Bence biz başka ülkeleri kıskanıyoruz.
Türkiye fakir ülkelere bakliyat göndereceğini söyledi.
Türkiye'den fakir olarak
Yani şöyle, Türkiye kendi ülkesindeki fakirlere bir şey göndermiyorken ülkesi dışındakilere gönderiyor. Bence önce kendi ülkesindekilere göndermesi gerekiyor.
Dünya bizi kıskanmıyor mu şimdi?
Yani dünya iyilik kısmından kıskanıyor olabilir ama kıskanmaları gereken tek yönü iyilik kısmı olmamalı bence.
bizce kıskanmıyor. Yani şey lafımız yok hani Türkler çok cana yakın, hani yardımsever bir ülkeyiz. Bunu şey yapamayız, göz ardı edemeyiz ama ekonomik bakımdan evet çökmüş durumdayız.
Evet, tabii ki. Evet.
Yani kıskanılacak bir ülke değiliz o bakımdan.
Hadi hoşça kalın.